Heyecan gitgide artıyor mücadelede. Dakika 75. Sol kanada Onur Karabacak topla ileriye çıktı. Onur Taner Gümüş'e doğru. Taner yetişir. Yetişti. Taner çekti. Bekledi. Baktı ceza sahasına. Onur Karabacak yakın ona. Taner nefis döndü. Ceza sahasında. Taner Gümüş yerde. Gözler hakemde penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Penaltı kararı. 75. dakika. Amedspor penaltıyı kazanıyor değerli izleyenler. Nefesini tuttu Amedsporlu taraftarlar. Berk İsmail Ünsal geliyor. Berk İsmail kaleciden döndü. Dönen top, şut ve gol! Gökhan Alsan atıyor. 1-0 oluyor. Kaptan devrede. Amedspor 1-0 önde. Oktay Aydın kazandı topu bir kez daha. Oktay. Döndü sol kanada Onur Karabacak. Onur, Gökhan Alsan bomboş. Şimdi aldı Gökhan önüne ceza sahasında. Gökhan Alsan son çizgiyi yaptı, orta içeriye. Bir kafa, gol!
Ve gol!
Mehmet Özdiraz! Mehmet Özdiraz'ın golü 2-0 oluyor değerli izleyenler. 86. dakika Mehmet Özdiraz'ın golü 2-0.